Gelen her öğrencimize multidisipliner anlayış içerisinde müdahale stratejileri oluşturarak belli programlar hazırlarız.
Aslında ANKA olarak en büyük avantajımız tek çatı altında birçok farklı birimin bulunmasından kaynaklanıyor. Özellikle dil ve iletişim biriminde çalıştığımız birçok becerileri aynı zamanda duyu bütünleme biriminde ya da hareket eğitimi birimimizde destek eğitimlerini sağlayabiliyoruz.
Birimler arası aldığımız sonuçların dışında interaktif ANKA gibi her an her saniye öğrencimize nasıl çalıştığımızı gören programlarımız mevcut. Öğrencimizin bir adım sonrasını veya o an içerisinde gelişim basamaklarını kararlaştırarak bununla ilgili çalışmaya devam ediyor. Örneğin bir diyafram çalışması içerisinde duyu terapistleri olarak çocuğumuza balon üfleme veyahut diyafram kası çalışması yaptığımızda ailemiz bunu sadece bize değil bütün birimlerde ortak bir şekilde görüyor.
Aslında birazcık bayrak yarışı gibi. Bir birimde başlamış olan bir çalışma diğer birimde tamamlanan bir hale gelmiş oluyor.
Hepimiz bir öğrencimize bir şey katmak için, mesela bu üfleme olabilir, canla başla çalışıp oraya verebildiğimiz en iyi eforu sarf etmeye çalışıyoruz ki bu arada aslında bu küçük yarışta bizim öğrencimize ortak çalışma anlamında birçok şey katmamızı sağlıyor.
Yani diyoruz ki eğitim bir bütündür, parçalanamaz.